Öncelikle selamünaleyküm. Can abim ve can reisim Sedat Peker. Sana İstanbul Gazi Osman Paşa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar reisim. Yüce Allah seni var etsin. Yüce Allah seni başımızdan eksik etmesin. Bedeli her ne olursa olsun seni asla yalnız bırakmayacağız reis. İnşallah tez zamanda görüşmek dileğiyle sizi en güzel olana emanet ediyorum kıymetli reis. Rabbime emanet ediyorum sizi.
İzmir'den Selin Çatıkkaş. Kıymetli reisim, son nefesimize kadar yanındayız. Bir umuttur yaşamak.
Selamünaleyküm reisim. Heves bitene kadar değil, nefes bitene kadar sizinleyim. Yüce Allah sizi korusun. Yüce Allah'a emanet olun.
Bir umuttur yaşamak.
Bir yaşamak.
Reis Sedat Peker.
Reis Sedat Peker.
Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Bir umuttur yaşamak. Reis Sedat Peker.
Selamünaleyküm can reisim. Doğruların gözle görülmeyen orduları vardır. Devler gelir, devler gider, tek dev kalır. Reis Sedat Peker. Reis seninleyiz. Hollanda'dan selam ve dua ile.
Doğruların gözle görülmeyen orduları vardır. Devler gelir, devler gider. Tek dev kalır. Reis Sedat Peker. Seninleyiz reis. Hollanda Middelburg'den selamlar. Allah işin gücünü rast getirsin. Allah kolaylık versin. Biz hep seninleyiz.